Gök dişi getirdim. İyi hatırla. Atarabacı İlhan. Biliyor musun?
Evet.
Dedim buna ki yüz liradan aşağı olmaz. Bu da kuşu tuttu, dedi ki arkadaş bu dedi Hacı Ömer'in kuşu dedi yüz lira. At arabacı, at arabacı İlhan da dedi ki tamam ben yüz liraya aldım dedi.
Hacı Ömer abinin kuşu.
Kuşu aldı gidiyor. La İlhan dedi. O kuşu dedi kimden aldıydın? Dedi şapkalı amcadan aldım. La oğlum dedi bak bırakma gider.
Der abi senin kuşlar durur mu lan?
<laughs> Bırakma gider.
Ömer abi de damar hastalığı var.
<laughs>
Oynamaz. Yeter ki kuş kaçsın.
Ben kuşu alırım götürürüm. Bak bir yavru var uçmuyor. Uçmuyor ya, gidiyor şöyle koyuyor. Sincan'dan salıyorum gidiyor. Ama sen salar mısın şimdi Sincan'dan bir yavru?
Ömer abi damarında kuş hastalığı var. Oynamaz.
Kaçıp gelmeyen kuşu sevmem. Sevmem. Kaçıp gelecek kuş.
Ankara nereye versen gelir zaten senin kuşlar. Ben bir aldım kuş kanadı makası kaçacak neredeyse senin oraya.
Ömer abi hangi kuş satarsa kesin durur.
Bilmem. Bak ben şimdi
Bunu gelsin diye satıyor.
Ben şahit oldum buna yani bize şahit.
bunlar hikaye olmasın.
Satmaz o paraya verir mi yüz liraya kuş? Bin liralık kuş.
Aydın'ım iyi tanır.
Oynayan kuş değil mi dayı?
Recep abi vardı. Arnavut Recep. Çok güzel para veriyor. Kuş alıyor. Kuştan anlamıyor. Hamza abi de demiş ki tamam mı?
Geldi abi.
Sen demiş bak iyi para veriyorsun alıyorsun şu Ömer'den demiş şey yap demiş. Bir de baktım geldi adamın konuşması düzgün, şeyi düzgün, efendi bir adam. Dedim o zaman dedim Recep abi ben sana yavru vereyim iki tane. Senin orada uçsun. Şeyde uçuruyor Seymenler Okulu'nun orada. Neyse verdim yavruları. Yavruları uçuruyor. Beyaz olanını öldürmüş. Kırganat benek, anneleri çolak beyaz erkekti. Kuş çok güzel oynuyor. Seyrediyorum gidiyorum. Bir gün dedi ya Ömer dedi oğlum dedi Kırıkkale'ye götüreceğim kuşları satmaya. E, beraber gidek orada satak. Kuşları doldurmuş. Benim verdiğim kuş da iki yaşına üç yaşına geldi. Neyse kuşlar dolu. Gittik Kırıkkale'ye. O zaman Erol vardı. Parmağında altın yüzük vardı böyle kalın yüzük takar. Kuşları çıkarttık neyse şey yaptım satıyorum şey şey. Ana bir de baktım kırkanat erkek. Recep abi bunu niye getirdin dedim. E dedi ya çok uçuyor dedi. Dedim yok kalsın bu. Erol düştü peşime illa vereceksin illa dedim Erol vermem bunu. Bu kuşu vermem, bizim kendi kuşlarımız bu, alım satım kuşu değil. Aldık geldik Elma Dağı'na. Dedi gel dedi şurada bir et bir kebap yiyek Recep abi.
Ömer'e vuruyor ha.
Ben dedim kebabı yiyelim. Kebabı yedik. Kebabı yedikten sonra bagajı aç dedim. Açtı. Kırgana erkeği aldım. Bir saldım. Ne yaptın dedi. Dedim o gider. Geldik ki uçuyor. <laughs>